Bugünkü Price Action eğitim videomuzun konusu Fibonacci ve Optimal Trade Entry. Son Price Action videomuzda trend temeli Fibonacci, işte Fibonacci, bunların içine de girdik. Dilerseniz başlayalım. Dostlar, borsa üyelikleriniz yoksa videolarımızın açıklamalar kısmında bulunan ömür boyu indirimli linklerden sizler de kayıt olabilirsiniz. Böylelikle bana da ücretsiz şekilde destek olmuş olacaksınız. Şimdi arkadaşlar, gelelim Fibonacci'ye. Fibonacci dediğimiz şey aslında altın orandır. Fibonacci her yerde vardır dostlar. Grafiklerimizde de bunu Fibonacci olarak kullanabiliyoruz. Şimdi öncelikle arkadaşlar, Fibonacci düzeltmemizi şöyle tıklayayım, bu şekilde ayarlayın. Diyelim ki böyle bir fiyat hareketi var. Ben ne yapıyorum? Swing low'dan swing high'a Fibonacci çekiyorum. Yani en alttan en üstte bir Fibonacci çiziyorum. Beklediğimde dostlar sıfır altı yüz on sekiz, sıfır yedi yüz beş ve yedi yüz seksen altı noktasından fiyatın dönmesini bekliyorum. Burayı kutuluyorum bakın. Fiyatın buraya gelip buradan bizi alıp öyle gitmesini bekliyorum. Yani gireceğim işlem şöyle bir işlem olacak arkadaşlar. Özellikle bu optimal trade alanında bu kutu içinde bir işte sol tarafta bir imbalance, bir yapı, order block öğrendiğiniz yapılardan varsa tadından da yenmez arkadaşlar. İşte hem optimal trade hem order block hem imbalance, daha ne olsun deyip çok daha rahat şekilde bu işleme girebiliyorsunuz. Unutmayın, ne kadar fazla konfirmasyonunuz varsa o kadar rahat bir işlemi taşıyabilirsiniz. Aynı şekilde dostlar, düşen bir fiyat hareketimiz varsa bu defa da swing high'dan swing low'a çekiyoruz. Yine iki swing arasında optimal trade entry'mizi şu şekilde çekiyoruz. Bakınız, beklediğimiz nokta yine bu kutu oluyor. Bu kutu içinde de eğer işte iğnesi iğnesine nereden gireyim diyorsanız en önemli nokta bence sıfır yedi yüz beş noktasıdır. Gireceğimiz işlem özellikle yedi yüz beş noktasında bir imbalance, bir order block, inducement varsa bizim için çok daha güvenli olacaktır. Şöyle bir işlem girebiliriz arkadaşlar. Peki hedeflerimizi nasıl belirliyoruz? Trend temeli Fibonacci ile. Geçen price action videomuzda artık trend temeli Fibonacci'nin mantığını az buz kavradığınızı düşünüyorum. Hemen hemen aynı mantık aslında. Bakınız, Fibonacci ile trend temeli iç içe kullanıyorum. Yapacağım işlem Fibonacci bir, sıfır ve yedi yüz beşe trend temeli Fibonacci çizmek. Fibonacci bir, Fibonacci sıfır, Fibonacci yedi yüz beş. İşte hedefim ne oluyor? Trend temeli bir noktası da benim hedefim olmuş oluyor arkadaşlar. Yani bir işlem açtığımda burayı hedefleyebilirim. Ayrıca aynı yöntemle A T H'ı belli olmayan coinlerin de A T H'ını bu şekilde belirleyebilirsiniz. Şunu da kaldıralım. Evet dostlar, burası bizim hedef noktamız olmuş oluyor. Aynı şekilde short işleme de bakalım. Trend temeli Fibonacci'me tıkladım. Bu defa yukarıdan aşağı gidiyorum. Çünkü hani short. Ama rakamlar aynı oluyor. Fibonacci bir, sıfır ve de yedi yüz beş. Hedefim neresi? Hedefim de bir noktası. Şunu da kaldıralım. Daha net görün. Şimdi gelin bunun bir backtestini yapalım arkadaşlar. Şöyle gerçekçi olsun diye random bir yeri seçmek istiyorum. Şöyle dört saat diye de alalım. Şurada bir yükselen trendin başladığını görüyorsunuz. Fibonacci'mizi alıyoruz. Swing low'dan swing high'a bir Fibonacci çiziyoruz. Ve ne yapıyorduk? Şu kutuyu belirliyorduk değil mi? Tam yedi yüz beş noktama bakıyorum. Aha, burada hem indecision candle var hem gap var. E ben buradan niye bir işleme dahil olmayayım abi? Ayrıca market yapısı da benimle birlikte. Ben buradan bir long işlem almak istiyorum o zaman dostlar. Stop noktamı da şuranın altına koyuyorum. Hedefim de burasını belirliyorum. Bakalım neler olacak. Evet, bizi işlem aldı şu anda.
Aslında hedefimizi şurası da belirleyebiliriz. Çünkü burada hem order block hem gap diyebileceğimiz bir alan var. Bari şuradaki indecision bölgeyi hedefleyelim. Evet, T P olduk. Aslında ilk koyduğumuz tools da T P olacakmış. Şunları silelim ve buradan devam edelim. Bakalım neler yapabiliriz. Gördüğünüz gibi yeni bir swing oluştu. Peki ben buradan swing low'dan swing high'a çeksem, ondan sonra şu noktaya baksam, bak burada yine bir indecision candle var, gap oluşmuş. Yine güzel bir nokta burası. yedi yüz beşimden şöyle bir entry atsam, buranın altı stoplu, şöyle bir işlem yapsam, hedefimi de geldiğinde belirleyeceğim. Tabii ki şu an öylesine koydum. Muhtemelen bizi almayacak fakat aldı bizi dostlar. Hedefimizi şu aradaki gap belirleyebiliriz. Belki ilk karımızı burada alıp ikincisinde bu likiditeyi hedefleyebiliriz. Devam ettirelim. İlk karımızı aldık. Ve T P. Bakın gördüğünüz gibi özellikle market yapısıyla birlikte kullandığımızda, diğer yapılarla birlikte kullandığımızda ne kadar verimli çalışıyor. Tek bir swing harekette kaç tane optimal trade entry bulabildim? Yani bunu birçok yerde kullanabilirsiniz. Bakın swing high, swing low yine tam yedi yüz beş ve bu kutuya gelmiş. Görüyor musunuz? Short diyorum abi. Buradan short diyorum. Stop olana kadar şöyle burada da bir order block var. Short diyorum. Yine T P olmuşuz. Hatta gelin bir tane daha optimal trade entry şöyle çizelim. Buradan swing high'dan swing low'a. Burada fiyat güçsüz kalmış, gelememiş ama gelirse eğer tekrardan short diyorum ben. Bakalım gelebilecek mi? Şuradaki order bloğun kaybedilmesiyle birlikte aslında bearish'in devam edeceği sinyalini alıyorum. Ben ne yapıyorum abi? Burada swing high'dan swing low'a çekiyorum ve şuradan bir işleme giriyorum. Hatta şurada gap olduğu için biraz daha altından işleme giriyorum. Bakalım ne olacak? Bunu işleme girdiğimizi varsayalım. Bunu çünkü biraz daha alta koyardık muhtemelen. Siz mantığı kavramaya çalışın. Evet, gördüğünüz gibi T P. Yani bunu stop olana kadar devam ettirebiliyoruz dostlar. Özellikle bearish ve bullish dönemde arkadaşlar bunu ben çok fazla kullanıyorum. Ve de hedef belirlemede de trend temeli Fibonacci'yi çok kullanıyorum. Fakat bu hedef belirlemede daha fazla spotta kullanıyorum. Çünkü vadeli kısımlarda benim için gap'ler, order bloklar ve likidite alanları çok daha önemli oluyor. Evet dostlar, umarım sizlere iyi bir şekilde anlatabilmişimdir. Bu video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirim zillerinizi açmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.
Bu kripto hikayesi, benimle gel kazanalım hep beraber. Gel, gel, gel.